Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dün de videolardan sonra 44.000 direncinin önemli bir direnç olduğundan bahsetmiştik. Buradaki direnç hala daha kırılamadı. Bugün ayrıntılı bir şekilde şu Bitcoin tablosu hakkında konuşacağız. Daha sonra altcoin'ler hakkında konuşacağız. Ve en sonunda istediğiniz altcoin'lerin bazılarına bakarak da videoyu sonlandıracağız. Önemli veriler söz konusu arkadaşlar. Öncelikle ilk olarak söylemem gereken şey, buradaki geri çekilmelerin son geri çekilme hariç, bakın buradaki son geri çekilme hariç geri çekilmelerin hacimsiz, fakat yükselişlerin ise hacimli olduğunu görüyoruz burada. Bu önemli bir veri, yani büyük oyuncular şu anda almak istiyorlar ürünü, yani Bitcoin almak istiyorlar deli gibi, bunu anlayabiliyoruz. Bunun dışında burada MA50'nin retesti hala gerçekleşmedi arkadaşlar. Bu sebeple 42.500'e olası bir hareket gelebilir. Bu hareket, yani bu direnç 42.200 civarları özellikle aşağı yönlü kırılmadığı sürece buradaki geri çekilmeden korkmanın bir olayı yok. Burada tekrardan hani bir ufak bir şuradaki gibi veya buradaki gibi ufak bir düzeltme şeklinde bunu düşünebilirsiniz. Önümüzdeki saatlerde günlük kapanışta göreceğiz. Günlük kapanışa yakın ortalık karışacağı benziyor. <clears throat> Özellikle burada takip etmemiz gereken nokta 42.501 lokasyonundan MA50 geçiyor arkadaşlar. Bakın buna retest gelmedi henüz. Biz genelde bu kırıldıktan sonra bir retest bekleriz. Tıpkı burada görüldüğü gibi, burada görüldüğü gibi, burada görüldüğü gibi. Bu retest eğer başarısız olursa, yani burada retesti başarısız geçerse, yani burada tutunamazsa yukarıda tekrardan 40.600 seviyelerini geri çekilme potansiyeli masaya gelir. Direnç olarak da takip etmemiz gereken en önemli direnç 44.000 seviyesi. 44.000 yukarısında gelecek kapanış direkt olarak bizi 46.700 civarındaki MA200'e götürecektir. Fakat burada 44'ün kırılması önemli. Neden çok önemli diyorum? Dediğim gibi geçmiş verileri analiz ediyoruz burada. Geçen sefer bu civarda aynı tablo, benzer tablo, benzer fiyat aralıklarında. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu fiyat aralıklarında yine benzer fiyat aralıklarında gerçekleşen geçtiğimiz hareketleri analiz ederek aslında birazcık kendimize yol çizebiliyoruz. Burada 40.600 civarının çok önemli bir destek oluşturduğunu, iğnenin 39.600'lere kadar geldiğini burada görebiliyorsunuz. Yani çok benzer bir tablo söz konusu. Onun dışında burada MA50'nin kırılımında bakın yukarı yönlü kırılımından sonra büyük bir burada savaş dönmüş 44.000 civarında. Yani 44 yukarı kırılacak mı kırılmayacak mı diye.
44 yukarı kırıldığı andan itibaren büyük bir dalgayla biz buradan yukarı yönlü yeni ATH'a gitmiştik. Bir benzerinin olma olasılığını ben yüksek görüyorum arkadaşlar. Yani burada izlenmesi gereken lokasyon 44.000'in kırılımı olacaktır Bitcoin için. Bunun dışında başka bir veri var mı? Hemen onları da konuşalım. Öncelikle RSI verisine gelelim. RSI'da MA50'nin üstünde yine. RSI'da da ortalama üstünde hareket ediyoruz. Burada ortalama üstünde hareket ediyor RSI. Çok güzel bir trendti. Buradaki trend şu anda kırılıyor gibi gözüküyor. Buradaki trend dediğim gibi ben şöyle bir 42.500 aslında beklerdim şu anda piyasada. Çünkü buradaki MA test edilmeden yukarı yönlü dönmeyeceğiz gibi gözüküyor. Bunu test ettikten sonra buradan destek alıp yukarı yönlü 44.000 bir daha denenecektir. Yani bir defa denenmez arkadaşlar. 44.000 çünkü çok önemli bir direnç. Birkaç defa denenebilir. Fakat yukarı yönlü kırıldığı andan itibaren yükseliş başlar. Şu anda almak için uygun konumlar, güzel konumlar. Tabii yatırım tavsiyesi değildir bu, kendi kararım, kendi fikrim. Almak için güzel konumlar, güzel destek lokasyonları. Fakat henüz tam net bir döndük sinyali masada yok arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Birinci 44.000, ikinci de buradaki 46.700 yukarı kırıldıktan sonra tamam deyip döndük diye rahat rahat elimizde tutabiliriz malları. Fakat şu anda hala evet toplama lokasyonundayız. Hani burası çok çok kötü, işte buradan çakılacağız gibi konuşmanın hiçbir anlamı yok. Bu fake bir yükseliştir demenin de hiçbir anlamı yok. Eğer fake bir yükseliş olsaydı burada hacimli bir yükseliş gelmezdi veya burada hani burada direnç yediği zaman direkt bu fake bir yükselişti demek gerçekten inanılmaz akıl dışı bir yorum olacaktır. Geçelim dominans endeksine. Dominans endeksi sabitledi arkadaşlar. Dün konuştuğumuz her şey yine aynen geçerli. Çünkü bugün 0.01'lik bir hareket olmuş. Hiçbir hareket olmamış gibi. 40 lokasyonun altına hemen tekrar edeyim. 40 lokasyonun altına gelecek kapanışlar bizler için önemli. Fakat dominans hala aşağı yürüyecek gibi burada gözüküyor arkadaşlar. Devam edecek gibi duruyor bu aşağı inen tablo. Gelelim şimdi altcoin'ler paritelerine. Altcoin'lerde neler oluyor? Şimdi Ethereum arkadaşlar bakın. Çoktan MA50 retestini yapmış durumda. Bildiğiniz gibi altcoin'ler birazcık önden gidiyor bazen. Bazen birazcık arkadan geliyor. Şu anda Ethereum'da MA50'nin tam direnç lokasyonunda. Yine alım konumlarına girdi. Hatırlarsanız ben 33.000 ile buradaki pardon 3300 ile buradaki 3050 lokasyonlar arasında, 3067 lokasyonlar arasında şu kısmı Ethereum'da alım ve toplama lokasyonu olarak konuşmuştuk. Hala bu seviyelerde seyrediyor. Buradan yukarı yönlü henüz kayda değer ciddi bir atılım gelmedi. Ethereum'da da yine bahsettiğim şeyler geçerli. Yine burada önemli kırılımlar için takip edecek lokasyon MA200'dür arkadaşlar. Burasıdır. 3741'in yukarısına kırılmadan henüz net döndük diye bir şey maalesef söyleyemiyoruz.
Devam edelim. Total 2'ye bakalım. Altcoin'lerin genel tablosuna. Şu anda 1.19 seviyesi bildiğiniz gibi bizim en büyük destek lokasyonumuz. Altcoin'ler şu anda Bitcoin'den çok daha güzel tutunuyorlar gibi gözüküyor. En azından Total 2 durumuna göre. Çünkü burada kayda değer çok bir düşüş yok. Ufak bir flama tarzı yapı söz konusu. Hazır flama demişken bakın Bitcoin'de burada bir flama oluşursa onu da hemen konuşalım. Bakın flama dediğimiz şey nedir bizim arkadaşlar? Yükselirken şöyle bir flama çizeriz. Buna boğa bayrağı da deniyor. Buradaki flama yukarı yönlü kırıldıktan sonra hareket başlar. Yukarı yönlü devam eder hareket daha doğrusu. Yine benzer bir flamayı burada şu şekilde kurabilirsek eğer, bakın şöyle bir flama çekebilirsek buraya ve aşağıdan da hemen bir flamamızı alalım. Aşağıdan da şu tarz bir flama alırsak bu flamanın aşağı veya yukarı yönlü kırılımları bizlere aslında hareketi birazcık belirleyecektir. Yani burada ufak bir hareket gelip 43.500'ün üstüne bir kapanış atarsak 44.000 tekrar denenecektir demek oluyor bu. Şu anda dediğim gibi çok uygun bir konumdayız alım için özellikle. Fakat net döndük sinyali henüz hala daha Bitcoin'de gelmiş değil. Nasıl geleceğini açıkladım. Tekrar başa sarıp izleyebilirsiniz. Bugün neler gerçekleşebileceğini konuştuk. Bitcoin'de ayrıntılı bir şekilde tüm verileri konuştuğumuza inanıyorum. Geçelim şimdi altcoin'ler paritelerine. Özellikle Solana civarında gerçekten güzel hamleler söz konusu. Solana ekosistemi birazcık duraksadı arkadaşlar. Ağda sürekli sıkıntılar çıkıyor. İkinci defa bir sıkıntı çıktı. Ağ kapanma olayları oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu da Solana'nın tabii ki güvencini sarstı, olaylarını etkiliyor. Fakat yine geçenki gibi hatırlıyorsanız geçen böyle bir muhabbet olmuştu. Tam burada olmuştu. Hani Solana'da kapanmıştı şeyler. Ağ kapanmıştı. Bu sebeple sert bir çakıldı buradan. Buradan malı topladılar. Tekrar yukarı devam. Buradan satışı verdiler. Şimdi tekrar aynı muhabbet söz konusu diye düşünüyorum ben. Burada Solana yine yukarıdaki coinlerden bir tanesi. Özellikle sizlerle konuşmuştuk hatırlarsanız. Dedim ki geri kalmış coinler çok daha mantıklı bir tercih şu anda. Örnek vereyim, hani geri kalmış coinlere örnek verecek olursak da bunlardan biri Serum. Şu an Mana da aslında geri kalmışlardan bir tanesi. Çünkü yani doğru düzgün bir yükseliş sergilemedi henüz çekilmeden sonra. Ama büyük tabloya baktığınız zaman geri kalmış bir coin değil. Bu sebeple Mana da yine ufak ufak atıp uzun vade tutmalık bir şey. Yani kısa vadede çok büyük beklentileriniz olmasın. Çünkü iki katı gelmesi için %100 bir yükseliş yapması için ATH'ını kırması gerekiyor arkadaşlar bu seviyeden. ATH kırmak da çok kolay bir şey değil. Enjin'i inceleyelim. Enjin'de yine Enjin çok güzel. MA200'ü test etmiş şu anda. Maalesef bu testi geçememiş. Tabi burada Bitcoin'in de büyük bir etkisi vardır. Yine şöyle bir 2.36 civarlarına yürüyüp buradan destek alıp tekrar deneyeceğini düşünüyorum ben şahsen. Enjin'de durum bu. Geri kalmışlara örnek verelim tekrardan. Serum arkadaşlar. Serum yine Solana ekosistemindeki coinlerden bir tanesi, bir proje.
Aynısı audio için de geçerli. Audio'yu biz konuşmuştuk. Çok güzel bir yükseliş sergiledi. 1.3'ten benim girişim var audio'ya. Ada ve audio'yu konuşmuştum sizlerle. Beklemediğim hala henüz bir satış vermedim arkadaşlar. Yani burada eğer bu yükselişin fake bir yükseliş olduğunu düşünseydim burada satış verirdim. Fakat dediğim gibi şu an yanlışlıkla Fibonacci attık. Böyle bir şey söz konusu değil benim için. Yani buradan geri vurursak da yine aynı lokasyonlardan, yani aldığımız yerlerin arkadaşlar çok çok aşağısında bir kapanış gelmez diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle. Bildiğiniz gibi işlemimi QuantView'de sürdürüyorum. Kripto paralar, hisseler, vadeliler üzerine işlem yapabiliyorsunuz burada. Şeffaf, güzel bir şekilde bütün verilerini açıklıyorlar. Arayüzü kolay. Yeni başlayan insanlar için de uygun bir arayüze sahip. Ve işlem ücreti ve komisyon ödemiyorsunuz. Yani sık sık işlem açıp kapatıp kendinizi test edebilir, deneyebilirsiniz. Bunun dışında işlemlerinizi istediğiniz kadar uzun süre tutun. Herhangi bir işlem ücreti veya komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda onayları da var. Broker lisans numarasını buradan web sitesine gidip aşağıdan tıklayarak bunu ayrıntılı olarak yine siz de inceleyebilirsiniz. Güzel. Kullanıcılarını gerçekten düşünen bir işlem platformu. Şimdilik durumlar böyle. Açıklamalardan linke tıklamayı, kayıt olmayı, kayıt olurken de akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Çünkü sizlere ödül geliyor arkadaşlar akademi kodu kullanınca. 5 dolar da gelebiliyor, 10 dolar da gelebiliyor. Genellikle 20 dolar civarı geliyor. Fakat 100 dolar, 200 dolar da gelme potansiyeli şansı var. Tabii ilk yüklemenizden sonra veriliyor bu ödül, haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.